Evet, Muhammed kardeşimiz Hazreti Peygamberle ilgili bir çağrı. Bugünkü konuşmamıza da bir zemin hazırlayacak aslında. Daha sonraki sohbetimize güzel kardeşlerimizin eşliğinde o Hazreti Peygamber'i anlatan, ayrı bir üslupla anlatan güzel bir hitap dileyelim, dinleyelim, istifade edelim inşallah.
Selam sana Refik-i Ala, selam. Selam Refik-i Ala'nın sevgilisine Muhammed Mustafa'ya olsun. Eşsiz yaratıcının elçisine kum zerresince selam olsun. Ulu Rabbimizin nazlısı da sensin, sevgilisi de sensin. Mahşer günün efendisi de, şefaatçisi de sensin. Şimdi biz ne kadar uzağız sana ya Resulallah. Gül yüzlü, gül yüzlü. Hani nerede o Beytül Haram'ın efendisi? Hani nerede o Cebrail'in selam getirdiği büyük zat? Hani nerede o nesli nesebi büyük şerefli olan büyük zat? Hadi nerede Medine'nin o gülü? Hani nerede, nerede? Ne muhteşem bir insanmışsın sen. Seni tanımak da büyük bir şeref. Sen gelseydin eğer dikenli ağaçlar bile gül kokardı efendim. Şimdi ne kadar uzağız sana. Büyüklerin söylediği gibi ben yaşadığım sürece Kur'an'ın kölesi, bendesiyim. Ben Resulullah'ın yolunun tozuyum. Ben Medine'nin sevdalısıyım. Ne muhteşem, ne salih bir cemaat yetiştirmişsin sen. Hep gıpta ediyoruz. Hazreti Ebu Bekir'in sadakatiyle meşhur olması, Hazreti Ömer'in adaleti ile meşhur olması, Hazreti Osman'ın hayası ile meşhur olması ve Hazreti Ali'nin ilmi ile meşhur olması. Ne muhteşem, ne muhteşem bir cemaat. Seni de ve seni ashabını özlüyoruz efendim. Ravzada bıraktığın o güzel kokuyu çok özlüyoruz efendim.
Ne kadar, ne kadar özlüyoruz. Merhamet sahibi, şeref, izzet sahibi, iki cihan sultanı, gül yüzlü, gül yüzlü, ey sevgili yar, en sevgili yar.
Evet, ağzına sağlık sevgili Muhammed. En sevgili yar, ey sevgili yar. Allah o yarın yolundan ayırmasın inşallah. Kişi sevdiğiyle berabermiş. Allah bizi en sevgiliyle beraber haşreylesin inşallah.